Permeate, nüfuz etmek. Carriage, at arabası. Floor, zemin. Tremulous, titremek. Indispensable, vazgeçilmez. Nüfuz etmek. Permeate. Titremek. Tremulous. Vazgeçilmez. Indispensable. Zemin. Floor. At arabası. Carriage. Indispensable. Vazgeçilmez. Carriage. At arabası. Tremulous. Titremek. Floor. Zemin. Permeate. Nüfuz etmek. Soğuktan elleri tremulous oluyordu. Soğuktan elleri titriyordu. Kendisini indispensable sanıyordu. Kendisini vazgeçilmez sanıyordu. Carriage ile nostaljik bir gezinti yaptık. At arabası ile nostaljik bir gezinti yaptık. Kir cildine iyice permeate etmiş. Kir cildine iyice nüfuz etmiş. Aradığınız bölüm floor katta. Aradığınız bölüm zemin katta. Hangisi içine işlemek anlamındadır? Hangisi fayton anlamındadır? Hangisi taban, yer anlamındadır? Hangisi vücudun bir veya daha fazla kısmının ileri geri hareketlerini içeren kasıtsız, ritmik kas hareketidir? Hangisi göz ardı edilemeyen, kesinlikle gerekli olan anlamındadır?